Sizlerle birlikte marketçi oluyorum. Part 1. Kameramı şuraya koyacağım. Na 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 na. Hayır, sen kimsin be? Selam, selam. Yani ben bir tost falan alacaktım da. Uzun yol gidiyor. Tamam. Aa, kamerayla neden çekiyorsunuz? Çekmiyorum. Sadece kameram yanımda. Yani önemli bir şeylere göre. İyi, tamam. Hiç sevmem. Alışveriş yapayım. Ben doldurmuştum ben bir gün. Uf, şunlardan aldım. Şunu koyacağım yerine belki. Koymuş. Bir de salamlardan şunlardan alıyorum. Çok şeker. Bunlar ne hanımefendi? iPhone ben alacağım. Yalnız bunlar iPad. Tamam, kaç lira? <clears throat> Kaç lira yapsak? 1000. Oha. Bu arada ben senin nezaretçinim ya. Unuttun mu? Aa. Arkadaşlar benim nezaretçim bu. Yardım edin.
Öf, kaç lira yaptı söyle. Bekliyor şurada. 15 yok. 3015. 1000 yapsak. Hayır. 3015 tamam. Şöyle diyorum. O şunlardan. Şunlar uzun uzun şeyler alınca değil miydi? Yok, ben de öyle değil. Bunu alana iki tane bedava eşya veriyorum. Şundan ve bundan. Şimdi git. Selam, ben <clears throat> bir şeyler alacağım. Tamam. Aa, Amerika, Safiye abla. Ne haber? Ey, bu kim be? Takipçinim abla. Ay, niye dedin? Aa, şene toka. İyi, tamam. Gelin. Hiç tanımadığım şeyler geliyor mu neyse. Abla videoda mısın? Videoda mısın? Kızın olabilir miyim? Ay, ne diyorsun? Benim zaten bir çocuğum var. Bakayım hemen. 150 lira. Abla indirim yapar mısın? O kadar param yok. O zaman azalt. Tamam abla, şunu yerine koyayım. Şunu da almayayım. Zaten istemedim ev. Evet, şuraya kaç lira eder? 11 lira. 11 lira. Tamam abla. Al. Selam. Selam. Ben burada etler arıyorum.
Etler, etler. Benim üstümde et yok ki. Yok öyle et demiyorum. Mağaza eti diyorum. Yanlış anlamazsanız benim mağaza etim yok. Ya siz mağaza çalışanı değil misiniz? Yok, market çalışanı. Müdürünü arıyorum. Müdürüm yok. Buranın sahibi benim. Öyle müdür değil. Buranın Kur'an'ı diyorum. He, ben buranın müdürüyüm. İyi. Müdür. Müdür mü? Peki niye burada çalışıyorsun? Müdürüm ya o yüzden. Uy, hiç anlamadım. Şöyle şunlardan iki tane kaç lira? İkisi bir yan yazılan 45 yok. Kaç lira? 21 lira. Çünkü içinde tam tamına 400 tane eşya var. Peki bu? Bu 45 lira çünkü 150 değil, 250 değil, 350 değil, 450 değil, 550 değil, 650 değil, 750 değil, 850 eşya yani söz var içinde. Almıyorum. Peki bunun içinde 55 şey var diye 3 10 liraya. Bunun içinde 40 yok. Bunun içinde 10 yer var diye 2 TL. İyi, tamam alıyorum. Bu bizim mağazamızındır. <clears throat> 115 lira. Peki niye? Çünkü içinde tam tamına 1000 eşya yani yine sorular falan var. Ay şunu alacağım sadece. Bir tane alsam. Şöyle Müslüman kadınımdır. Şundan şu kaç lira? Bizde olan 55 lira çünkü bunda tam tamına 6 yok. 7 8 şey içinde var. Tamam. 55 değil bu arada. 20 değil. 1 değil. 3 lira. Tamam. Niye indirim yaptınız be?
Bu kaç lira? 20. Bu 10. İyi. Tamam. Parti falan mı yapıyorsunuz be? Yok. Evet, oyun oynayacağız arkadaşımla. Bu kaç lira? 2. Bu 4, 6, tamam. Gideyim. Ben videomu çekiyorum. Aha. Of. Peki burada başka çalışan yok mu? Ne var hanımefendi? Hı hı. Buradakilerden alacaktım da şu ve şu kaç lira eder? Bu 25 lira eder. Bu 19 lira eder. Tamam, alıyorum ama çok pahalı bu. Bunu yerine koyacağım. Bu 11 lira. Tamam. Bu 50 TL. Uy Allah. Burada indirim falan yok mu? İndirim olanlar zaten bunlar. Eskiden 365 TL'ydi. Yani. Bunu böyle satmıyoruz. Buradan götürüp satıyoruz. Ay tamam, şu kaç lira? 2. Tamam, alıyorum. İndirim. Peki önce kaç liraydı? 150. Yok ya. Tamam, şaka 5 liraydı. Hı, bu ve bu. Bu 10 lira. Bu da 10 lira. Toplam 20 lira. Hı. Burada da indirim falan yeri varsa gösterin de buna gideyim. İyi, tamam. Burası. Ay, cipsi kaç lira? İyi, 455. Peki noodle 550. Nasıl salıyorum? Bu bakayım. Aslında 351 lira. Ben yok, aslında 20 lira. Ben tabii ki de 450 lira diyeceğim. 450 lira TL. Yer yok maalesef. Alıyorum. Şöyle.
Bari şunu al da. Kaç lira? 2. Tamam, alıyorum. Kargo götürme olsun. Ne olur. İyi. Burası Trendyol Temu mu? Hı, hadi gidelim. Ay, siz tutsanıza. Neden ben tutuyorum? Ben senin ağırlığını ben mi çekeceğim? Ay doğru. Hanımefendi size eziyet verdim. Ay, tabii ki verdin. Tabii ki. <clears throat> Toplam kaç lira eder? Toplam. Bekleyin bekleyin. Şunlar kaç lira? Burası iPad'lar, burası Redmi'ler. Redmi'ler 455 lira. iPad'lar 1000. 1000. İyi, tamam. Redmi alıyorum. Redmi istediğim var. Redmi kaç bu? Bakın bu Redmi 15. Bu Redmi 4. Bu Redmi 2. Redmi 4 alıyorum maalesef. Evet, kaç lira ediyor? 2 10 bin, 10 bin, 55. Yani 4, 15 şey çıkartsanız 251. 10, 25 çıkartsanız 57 lira. 25 tane şey çıkartıyorum.